Ha, yeni bir sabah ya.
Ay.
Hadi gel. Günaydın bu arada.
Günaydın. Allah.
Hüsamettin.
Oh. Bugün hastaneye gidelim.
Kahvaltı hazırlayalım.
Tamam mı? Sancın başlarsa söyle.
Hüsamettin. Ay, gel lan peşimden.
Ben Miraç için mama yapıyorum.
Tamam. Oğlumuz da burada uyuyor. Kardeş olacak sana. Kardeş kardeş.
Aa! Üstüme basma lan Hüsamettin.
Babanım babanım sus.
Miraç.
5 yaşına geldin hala baba demiyorsun bana. Baba de baba.
Miraç.
Ya baba rüya görüyorum.
Bak. Sana mama yap.
Neden şey yapıyorsunuz? Rüya görüyorum ya.
Tamam, rüyanı bölmedik.
Oğlum sana kardeş vereceğiz.
Gel mamanı ye.
Sana kardeş olacak, tamam mı? Kardeş gelecek sana.
He kardeş verin bana, ağzına tüküreyim ölsün.
Bak hayır, kavga
Hayır.
İstemiyorum lan.
etmeyeceksiniz.
Şeyler yok.
Kavga etmek yok.
Gel. Otur bakayım şöyle.
Sancın başladıysa söyle, tamam mı?
Yakarım lan burayı.
Gideceğiz hemen.
Bir odun var elimde var ya. Neyse.
2 saat sonra.
Ya bu nedir arkadaşım? Sıkıldım ya.
Oğlum sen de başka şeyler oldu.
Hayır, sıkılmak yok.
Ya ben birazcık yatıp gelebilir miyim? Şurada yatacağım ben. Ben birazcık.
Ve kadının sancıları başlar.
Vallahi birazcık uykum geldi.
Ve sancıları başlar.
Ah.
Ne oldu?
Ah. Ah. Sancı tuttu. Ah.
Tamam hemen oğlumuzu alıyoruz.
Ah.
Oğlum gel.
Ah.
Yeni kardeşin geliyor. Tamam hadi çabuk dışarıya.
Ah.
Çabuk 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 çabuk. Bu salak bebek bu uyuyor hala.
Ay. Yok.
Lan kalksana lan.
Ay.
Lan! Lan nasıl bebek geliyor?
Ah.
Lan dün akşam ben uyumamıştım oğlum. Siz ne ara ne? Kimle?
Annenin sancısı tuttu.
Vay anasını.
Ay.
Kardeş geliyor sana.
Dün akşam 7'ye kadar uyumamışsın. Siz ne ara lan?
Oğlum bak düzgün konuş. Kardeş geliyor sana.
Ya dur dur baba ya. 2 dakika araştıracağım ya. Ay.
Ya salak bu oğlan ya. Tövbe tövbe. Hadi geldik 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 geldik.
Baba al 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 al. Al kardeşe bastır bunu. Ölsün.
Gel oğlum. Gel, oğlum gel buraya. Ay.
Gelin hadi gelin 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 çabuk gelin.
Oğlum.
Yürü ya.
Gel bak.
Yürü ya.
Zorunda kalmayayım.
Ya anne sana ağırlık olmayayım. Yürü yürü ittireyim ben seni yürü.
Doktor bey doktor bey.
Efendim?
Ay.
Tarım abiler hemen ameliyat istiyorum.
Ay.
Ne doğuruyor mu?
Evet, sancısı başladı.
Tut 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 tut. Tut. Gel gel gel. Tut elimden. Tut götüreyim şunu. Sen de yardım edelim.
Kine bak seni de uzun zamandır görmüyorum. Ağzını burnunu kırarım ha.
Siz de yardım edin. Alo, siz de yardım edin.
Tamam gel hadi.
Gel. Getir getir. Lan yanlış bir yere gittim. Bekleyin hemen.
Ve ameliyat başlar.
Ay.
Sakin ol. Tamam sakin ol. Testlere bakmamız lazım. Dur bakayım.
Ay.
Bu bir bebek değil. Vur bir bebek değil. Bu başka bir şey.
Ne?
Dur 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 dur. Hem
Oh, hala ameliyattan çıkmadı ya.
ya şu bilgisayarı açıp bir daha kapatayım. Allah kahretsin bebekmiş. Bebekmiş. Tamam.
Ay doktor sen hiçbir şey bilemiyorsun.
Dur ameliyata girmeye çalışacağım.
Ha, aldım. Tamam tamam aldım. Sakin ol.
Bebek geldi mi?
Sakin olun. Tamam. İçeri direkt götürdüler. Direkt götürdüler. Siz oradayken gelirken. Hemen götürdüler. Bebek 3 ay bizde durması lazım. Tedavisi falan yapılacak.
Tamam.
Tamam mı?
Peki erkek mi kız mı?
Erkek kendisi.
Allah yine mi erkek la?
Gelin size de bir el sıkışalım. Gelin.
La yine mi erkek ya?
Gelin el sıkışalım.
Tamam dur gelin. Çık çık şak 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 şak. Şak şak şak. Hadi gel gidiyoruz o zaman. Peki gidiyoruz o zaman biz.
Oğlumuzu da şey yaptım. Oğlunuz sünnet olmuş muydu?
Benim büyük oğlum mu?
Ha, o sünnet oldu mu?
Yo olmadı.
Büyük değildi. Belki.
Olmadı.
Ha olduralım o zaman. Bizde bedava sünnet.
Tamam. Seni yaktım çınanı oğlum. Seni yaktım çınanı. Gel la dışarıdaydı o. Var ya oğlum var ya çınanı yaktım ona. Şimdi bana kızacak ama görür o günü. Zaten hiç akıllı durmuyordu.
Berat! Lan oradan alma dur. Ben kaçıyorum lan.
Baksana nasıl da korkuyor.
Lan gel buraya. Buraya gel.
Ne oluyor ya?
Kaç. La gel buraya.
Allah!
Gel buraya.
Bizim telefon
Gel buraya. Gel buraya.
Allah seni yapmaya ya.
Aa, acıyor acıyor. <laughs> Acıyor.
Hayır acımayacak. Hayır, hayır. Hayır.
Hadi çabuk hastaneye.
Bak uslu durursan sana hediye paketi alacağım.
Gitmek yok. Gitmek yok.
Tamam mı? Sana hediye alacağım.
Ya.
Akıllı araba alırız sana.
Tam pantolonumu giydirin.
Akıllı araba alırız sana.
Baksanıza zaten keyfi tutacağız kadar. Pantolonumu giydirin. Aa, acıyor.
Tamam.
Tamam bak. Sana hediye alacağım. Uslu dur. Tamam mı?
Kardeşin 3 ay falan hastanede kalacak.
Sakin ol.
Daha görmeyeceksin onu. Ama ona bir şey yap. Senin o ağzına tükürürüm.
Ha, hayır.
Zaten ağzın kocaman açık.
Baba sen yaptırdın değil mi? Baba sen yaptırdın değil mi? İyi, sünneti diyeceğim.
He, ne olmuş? He, ne olmuş?
Seni polise söyleyeceğim.
Hayır oğlum, hayır. Öyle şeyler yapmıyoruz.
Hadi eve gidiyoruz. Hadi hadi hadi.
Öyle.
Polis söyleyeceğim. Kestiler diyeceğim. Adamlığım ele geçirildi.
Hadi binin gidiyoruz. Eve.
Arkaya geç Miraç.
Tamam.
Aferin sana.
Acıyor.
O bir ay anca geçer o ağrısı.
Ay, ay. Oğlum sen ne kadar sorunlu bir çocuksun ya.
Aynen la.
Ya bırakın artık açık kalsın gözünüzü seveyim.
Ben şimdi senin gözünü seveceğim.
Olmaz. Gel bakayım buraya.
Yok.
Hadi eve çabuk.
Ya açık bırakın da hava alsın ya.
Bana. Gel buraya.
Acıyor acıyor. Açık bırakın hava alsın.
Ya gel dedim. Havana başlatma seni şimdi.
Acımaz.
Yatacaksın bu kadar.
Tamam pantolonum böyle kalsın. Ha. Pantolonum yok.
Yatacaksın bu kadar.
Rahatlarım.
Yatacaksın bu kadar. Hadi gelin bari bir film izleyelim.
Ya baba gelin birazcık televizyon izleyelim.
Tamam tamam. Şöyle ben de oturayım.
Hala acıyor.
Şimdi bu cezandan dolayı sana bir korku filmi izlettireceğim.
2 saat sonra. Sana bir şey diyeyim mi baba? Beni bir kucağına alsana. Beni bir kucağına alsana.
Tamam oğlum gel. Kucağına alayım. Lan yatıyorum.
Heh, böyle dur baba, böyle dur. Baba yat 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 yat. Gözünü seveyim. Yat. Yat. Baba bir yat bir yat. Bir yat. Tamam mı? Sana bir şey diyeceğim kulağına. Gel. Bir şey diyeceğim kulağına. Ama eğilmem lazım.
De oğlum.
Hadi eyvallah.
Allah senin ceza... Allah.
<laughs> Ya, sen bu da.
Hadi yat. Kapını kilitliyorum senin. Çık çık çık.
Lan yardım edin, sıkıştım.
Kapısını kilitledim. Kapısını kilitledim, bir daha gelemez. Gel hadi biz de yatalım.
Açın lan kapıyı.
Tamam sen de yat.
Oo, ben yatacağım o zaman ya.
Arkadaşlar ailemden gizli videoyu bitiriyorum. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Miraç Öztürk kanalına, Roblox YouTube kanalına ve Roblox Defnesu kanalına abone olun. Vallahi görüşürüz. Ben dövecekler şimdi. Hadi bay bay.